Nefis yemek tariflerinden tavada soslu kızartma tarifi. Öncelikle tavuğumuzu marine etmek için uygun bir kapta 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve kimyonu karıştıralım. Yaklaşık 1 kilogram tavuk kanadını ilave edip elimizle sosa güzelce bulayalım. Üzerini streç film ile örterek mümkünse 2 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra tavamıza 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alarak kızdıralım. Üzerine tavuklarımızı dizelim. Her iki tarafını da çevirerek güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Nar gibi kızaran tavuklarımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.